Sukhumvit Street, Sukhumvit Caddesi üzerindeyiz. Sukhumvit'te Onnut'a doğru gidiyoruz. Oradan Ekamai denen yere gideceğiz. Burası Bangkok'un en meşhur merkezi caddesi. Motosikletle gidiyoruz. Sürücü Rus arkadaş. Ben de arkada oturuyorum. İyi seyirler. Gördüğünüz gibi trafik son derece yavaş akıyor. 40, 50, 30. Trafikten kaynaklı ama normalde de zaten burada öyle bu cadde üzerinde çok fazla hız yapanı görmezsiniz. Makas atan falan öyle şeyler milyonda bir olur. Zaten makas atan mutlaka bir motosikletliyi öldürür. Motosikletliler böyle aralardan kullanıyor. Mutlaka bir motosikletlinin ölümüne sebep olur. O yüzden böyle makas atan, sinyalsiz dönen çok az. Yani burada trafik bizden, Türkiye'dekinden çok daha düzgün akıyor. Ve birçok insan Bangkok'un trafiğini beğenmiyor. Ama bence bize göre çok düzgün. Ve bu kafa sallama olayı çok meşhur burada. Her anlama gelebiliyor. Kafa sallıyorsun müsaadenle. Kafa sallıyorsun teşekkür ederim. Kafa sallıyorsun özür dilerim. Kafa sallıyorsun tamam müsaade ettim. Yani birçok anlamı var. Herhalde bu motosiklette elleri kullandığın için iki elini birden kafa sallama olayı oradan çıkmış. El bırakamıyorsun. Belediye otobüsleri bir kısmı böyle çok çok eski. Yani çok eski, içi falan da yani çok eski. Elektrikli yeni otobüsler de var ama bu şekilde eski otobüs çok fazla. Zaten toplu taşım çok az burada. Bizdeki gibi otobüslerle sağlanan toplu taşım çok az. O nedenle motosiklet kullanımı çok fazla ya da motosiklet çok olduğu için toplu taşım çok az. Artık bilmiyorum hangisi. Ve şu gördüğünüz kırmızı zemine yaya geçidi. Yani hemen hemen bütün yaya geçitlerinde bunu görürsünüz. Yaya geçidi kırmızı zemin üzerinedir. Burada yollarda işaretlemeler, levhalar, çizgiler çok muntazam, özenli. Tamam, yolun zemini düzgün değil. Yüzey çok düzgün değil ama çizgiler, levhalar gerçekten düzgün. Yol bir anda tek şerit, sonra üç şerit, sonra iki şerit olmaz. Üç şeritse üç şerit, iki şeritse iki şerit. Kilometrelerce. Şurada bir kondo inşaatı, apartman. Böyle tam trafik saati beton mikserler gelmiş beton atıyor. Artık özel izin mi var yoksa izin diye bir sistem yok mu diyeceğim ama vardır mutlaka. Bakın şu gördüğünüz bir kondo. Apartman, kondo. 1+1 genelde evler. Şu soldaki çok sayıda masanın olduğu yer bir lokanta, restoran. Burada belli bir para ödüyorsunuz. Kişi başı 300 lira mesela. 2 saat boyunca sınırsız yiyebiliyorsunuz. Bazı restoranlarda o 2 saat sınırı da yok. Böyle bir sistem var. Bazı restoranlarda tabii, tabii ki hepsinde değil. Konuşuyorum ama inşallah sesim geliyordur trafikten. Biraz da sağdan videoya alalım. Üstümüzdeki köprü Skytren, metro yani. Burada metro birçok yerde böyle yukarıdan. Çok az yerde üstten. Çok az yerde alttan, yer altından. Büyük çoğunluğu yukarıdan. Zamanında caddeleri geniş yapmışlar. Caddenin ortasındaki refüje metro ayaklarını, betonları yerleştirebilmişler.
Başka bir videoda görüşmek üzere.